Büyü ve sihir nasıl anlaşılır? Bunun için sihir ve büyü şüphesi olanlar şu metodu yapmalıdır. Önce bir bardak suya yüz bir defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin okur ve bir ayetel kürsi ve bir Fatiha suresini okuyup içerse, içinde yanma varsa anlayın ki o büyüdendir. Başka bir işlemse şudur. Yedi adet defne yaprağı üzerine üç ayetel kürsi ve bir Fatiha okunup demlenip içilirse, o gece rüyanızda eğer büyü varsa çözüldüğünü gösterirler. Ama pratik ve hemen olsun derseniz, o zaman kişi üzerine Rahman suresi, Cin suresi bir ve on üç ayetleri okunur. Eğer kişide daralma, sıkılma olursa onda büyü var demektir. Bunun için sihir ve büyü şüphesi olanlar şu metodu yapmalıdır. Önce bir bardak suya yüz bir defa La ilahe illa ente subhane varsa çözüldüğünü gösterirler. Ama pratik ve hemen olsun derseniz, o zaman kişi üzerine Rahman suresi, Cin suresi bir ve on üç ayetleri okunur. Neke inni kuntu minez-zalimin okur ve bir ayetel kürsi ve bir Fatiha suresini okuyup içerse, içinde yanma varsa anlayın ki o büyüdendir. Büyü ve sihir nasıl anlaşılır? Başka bir işlemse şudur. yedi adet defne yaprağı üzerine üç ayetel kürsi ve bir Fatiha okunup demlenip içilirse, o gece rüyanızda eğer